YouTube kanalı Hakan Celebi, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün annem fasulyeyi kışa hazırlaya. Anne, kolay gelsin bakay. Ne yapıyorsun bakay?
Oo, bakla
Abo, göster bakalım baklayı şöyle. Barbunyaymış arkadaşlar bu. Barbunya fasulyesi. Annem bunu parayla almış. Öndeki de beyaz kuru fasulye. Bu barbunya arkadaşlar. Anne, kaç lira aldı kilosunu fasulyenin?
15.
15 liramış arkadaşlar. Bu köylü. Köylüden arkadaşlar. Bizim markette de 15-20 lira arası. Çok güzel fasulye. Göstereyim şöyle size arkadaşlar. Bu şekilde fasulyemiz. Böyle arkadaşlar. Bu fasulye barbunya. Taze bahçeden, organik. Değil mi anne?
Evet.
Bunları ne zaman yiyecek? Kış günü mü yiyecek?
Kış günü.
Kış.
Aralık ayında.
Aralık ayında yeme başlıyoruz diye. Kaç kilo aldı yani fasulye?
20.
20 kilo almış. Oo, 20 kilo fasulye değeri ne kadar? 100, 200 olma.
200 lira.
10 kilosu 150, 20 kilosu 300 lira para vermiş. Hamurcu teyzeniz çalışmıyormuş sizin. Bahçede de olmadı bizim bu sene, değil mi anne yağmur? Yağmur pek yaktı yani.
Yağmacıma.
Yağmur ürünleri verimsiz hale getirdi. Çok aşırı yağmur. Bizim olmadı. Yani olanları olmuş. Bizim olmadı. Biz ya zamanında ekmedik fasulye, değil mi anne? Ya da geç ektik ya erken ektik.
Su dur, su.
Su durmuş içinde arkadaşlar. Su durmuş bizim fasulyenin içinde. O yüzden biz de taze olsun dedik. Köylü olsun dedik. Organik bahçeden fasulyemizi aldık. Köylüden aldık ama. Daha iyi olsun dedik. Anne, konuş bakay. Sen şimdi bunları o bidondakini kaç günde kaç şey değilsin?
Bir ayda var.
Bir ay gider de arkadaşlar. 5 kilosu bir ay gider de ya. Sen yarım kilo yarım kilo pişiriyor zaten. Fazla iş yok bizde. Değil mi anne?
Günlük, günlük.
Günlük günlük de anne.
Günlük, günlük.
Günlük pişiriyormuş, günlük.
Taze taze yapıyorum ben yemeklerimi. Günlük yapıyorum.
Ha, taze Zaten ben günlük seviyorum arkadaşlar.
Bayat yemek yemiyoruz.
Baya yani az yapıyoruz, taze yapıyoruz. Çünkü ben sevmiyorum zaten şeyi. Taze taze seviyorum. Az olsun öz olsun diyorum anneme. Anne taze yap diyorum. Çok ben taze yiyoruz yani. Her gün az az yapıyor annem. Değil mi anne?
Evet.
Evet de annem. Evet arkadaşlar, böyle işte annem evimizi yön araba yolunda arabalar geçiyor yani. Buradan bir binip her yere gidiyoruz biz arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz. Tren de geliyor şimdi mesela. İşte böyle arkadaşlar. Annem fasulyeyi temizle ya. Hamurcu teyzeyiz. <laughs> Anne epey geldi bak o. 5 kilo geldi. Demek bizim fasulye 4 kiloymuş. 4 kiloymuş. O da 3 kiloymuş hemen hemen. 3,5 kilo. 3,5 kilo yeter yani. Yapacak bir şey yok.
3 kilo, 4 kilo.
1 kilo da o.
1 kilo yok kadar.
İşte 1 kilo diyorum ya. Ama bu hepsi 5 bu bidon 5 kilo almaya. 4,5 kilo alıyor yani.
Sende de var.
Yok o ha yok 4,5 kilo alıyor bu şey kova şey. Bu su bidonu 4,5 kilo alıyor arkadaşlar. 5 kilo almayın yani. Tam 5 kilo alma. Poşetteki fasulye 5 kilo. Onu da satın aldı annem. Bu şekilde kışa hazırlık. Ya bizim olmayınca ne yapacak? Yapacak bir şey yok yani. Bahçede olmadı. O yüzden bize dedik ki bari markette kaç lira fasulye? 12-13 lira mesela şeylerde.
14'müş.
14.
Markette.
Oha şeyde mesela şeylerde 11 milyon.
Markette bir 11 milyon. En azından pişmeye.
A101 şoklarda oralarda 11 milyon. Yani o pişmiyor. Yani bu lezzetli olmuyor diye kaç yıl bakayım diye. Bu daha yeni 15-20 günlük fasulye yani mesela kuru ta yeni kurudu. Bu senenin mahsulü. O yüzden hem aynı fiyata hem taze hem organik yani. O şekilde olduğu zaman güzel oluyor değil mi? Bu tatlı oluyor.
Et gibi.
Et gibi de yani. <laughs> Fasulye işte bu şekilde annem yapıyoruz arkadaşlar. Kış günü yemeğe geliyor yemeğe. Paklalı misir yapar annem, paklalı misir. Misir de kuruyor arka tarafta değil mi? Misirler kuruyor arka tarafta.
Evet kuruyorlar. Misiri bakma, misiri bakma.
Misirli pakla yaparız diye. Misirli pakla diye annem. <laughs> Misirli pakla yaparız da ya. Kış günü yeriz. Paklalı pırasa yapar. Ama ben paklalı pırasa sevmiyorum. <laughs> Biliyor musunuz fasulyeli içine fasulyeli mısır atıyorlar. Yok. Fasulyeli pırasa. Onu yapma mesela ne? <laughs> Yiyen yok da o yüzden yapma. Kendisi de sevmiyor herhalde.
Ben canım yapıyor.
Ha, nerede yapıyorsun be? Bizde yiyen pek olmadığı için. Dolmasçı kaldı bak anne. Yeter. Yapacak bir şey yok. Olsun. Şurada beyaz fasulye de aldık biz arkadaşlar. Öyle gidiyor işte yani. Bu şekilde günlük videomuz çekelim dedik. Annem barbunyayı kuydu. Şimdi beyazı mı kuyacaksun? Anne beyazı mı kuyacak şimdi?
Şimdi sil onu.
Ha, dışarı sil onu da.
Beyaz yaptın sil.
Şimdi onu kuyacağız da. Tren de geçiyor arkadaşlar, tren.
Bu şekilde arkadaşlar evimizin önünde tren yolu yani. Araba yolu, tren yolu. Bu şekilde. Gözüken karşı tarafı havalimanı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde evimizin olduğu yer. Ha, buradan da ilçeye dolmuşlar gidiyor. Bu şekilde ilçeye dolmuşlar gidiyor arkadaşlar. Buradan Çaycuma'ya arabamız mevcut. Bu şekilde Çaycuma'mıza arabalar gidiyor. Tren. Bunun arka tarafı gözüken yer havalimanı, tren yolu, hava karayolu. Burada <laughs> evimizin yolu. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Nasıl? Manzarası güzel mi? Annemin fasulyesinden tren yoluna kadar gittik. Bu da çiçeklerimiz. Ne güzel, gördünüz mü? Beyaz açmış. Sizlere gelsin bu güller. Çiçekler. Bakınız. Nasıl? Çok güzel, çok hoş. Değil mi? Bu şekilde arkadaşlar. Annem de orada beyaz fasulyeye başlamış annem kıymaya. Oo, gidelim bakalım hamurcu teyze. Hamurcu teyze ne kıyıyor şimdi?
Beyaz pakla.
Beyaz pakla kıyıyormuş hamurcu teyze. Kolay gelsin bakay, göster bakayım fasulyeyi. Bunu da parayla almış arkadaşlar. Bu da bakın, bu da beyaz. Bu da organik yani, bakın. Bunun da kilosu 15 liraya almış.
Yakını.
Köylerde çok güzel fasulye. Hakikaten güzel fasulye yani.
Nerede olacak?
He?
Nerede olacak? 25 Vereydi.
Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Fasulye de annem güya. Şu bu barbunya. O da beyaz kuru fasulye olacak. Yeter ne yeter, yapacak bir şey yok. Olsun, olanı yeter. Bu şekilde arkadaşlar. Annem fasulyeleri fasulyeleri güya he?
Çok Barbunya çok beyaz.
Barbunya çok de annem. <laughs>
Bunu yürüz belki.
Ya yersi be. Ha, kış ne yapacaksın sen onu bir çok koyup ne yapacaksın?
İkisini üçünü
Ha kız ha yaş. Kış günü ereceği biliyor musun? Boş ver. Ye gitsin. <laughs> Alını kış günü daha bir kere daha olsun, boş ver. Bu şekilde arkadaşlar.
O zaman 20 yapalım.
Boş yeter ya, boş. Devamlı fasulye mi yiyeceğiz biz? Bu şekilde olanı yeter.
Fazla
Olsun olsun yeter. Geçen yıl da almadık gibi bu sene fazla yani. O da beyaz.
Tatlı
Bak bu tatlı oldu ya arkadaşlar. Annem tatlı oldu ya.
Neresi iri iri.
Arkadaşlar annem fasulye tatlı oldu ya. Beyaz fasulye aslında, beyaz fasulye daha güzel olur.
Yine söyleyeyim.
Beyaz fasulye daha güzel olur. Onun parasını verdikten sonra yine söyleriz anne.
Öbür beşi vereyim yarın da. Yine söyleyeyim.
Yine söyleriz de yani. Olsun yeter.
Şunu yiyelim evde.
Kış günü, kış günü şunu yiyelim de.
Yarın şuraya.
<laughs> Hamurcu teyze fasulye yiyeceğimiş. Anne sen fasulye yiyecek mi? Yesin, canım çekti. Onun yerine yeşil fasulyeyi boş ver.
Bu da var dolapta.
Ya burada tekir var, kedi var burada. Gel. Piş, piş, piş. Ne yapıyorsun?
Kafa uçar kafa zarı yedi.
Hüsniye. Aa, bakınız arkadaşlar. Bu şekilde şey yapıyoruz.
Salça dedim oldu.
Gidiyor. Salça da var arkadaşlar. Salça yapacağız arkadaşlar.
Evvela başta gideceğiz.
Evle var. Çağcuma'ya düğüne gideceğiz. Çağcuma'ya misafirliğe gideceğiz. Oo, bugün çok iş var bizim. Saat 3.30'da hazır olacağız. Çağcuma'ya gideceğiz. Bakalım o zaman da günlük bir video çekemiyoruz. Çekeriz belki de yolda giderken çekiyoruz annemden. Doğayı gösteririm ben size arkadaşlar. Çağcuma'yı yani köyünü gösteririm mesela. Evden çıkarız, köye doğru gideriz. Devam anne.
Evet.
Evet de annem. Annem buradan izleyicilere ne diyorsun? Bizleri sevenlere ne diyorsun? Bir bak bakalım da öyle konuş, yüzüğü görsünler.
Bir takip etsinler. Bugün hastayım, başım ağrıyor.
Bugün hastaymış, başı ağrıyormuş arkadaşlar. <laughs> Bak bakalım buraya şöyle bak, yüzüğü görsünler ya. Hiç yüzüğü göstermiyorsun yani. Şöyle bir bak. El salla, kapatacağım yayını.
Görüşürüz. Bizi takip edin.
Bizi takip ediyor arkadaş.
Daha salça yapacağım, salça.
Şöyle fasulye gösterseydi de onu resmini çekeyim seni. Ondan da anı kalsın.
Bak.
Dur. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. YouTube kanalı Hakan Celebi kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Selamlar Zonguldak'tan, Çaycuma'dan arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.